Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, yirmi sekizinci hafta maçları oynandı. Son on hafta kaldı. otuz puan alınacak. Puan sayısı şu anda o kadar. on yedi gol atıldı bu hafta. Çok az gol atılan bir hafta oldu. Beklenenin altındaydı. Maç başına bir nokta iki, bir nokta bir buçuk bile gol olmuyor. bir nokta yedi evet. Gol ortalaması. Evet, e, derbi maç vardı. Derbi maçta beşiktaş oynadı. Galatasaray kazandı. Tabii orada Beşiktaş'ın penaltısı verilmedi. Ayrı konu ama Beşiktaş gerçekten futbolu da iyi oynadı. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Ama ha, gol atamadığınız zaman ne kadar iyi oynarsanız oynayın bir özelliği yok. Galatasaray'da şans eseri de olsa golünü atmayı başardı. Zaten demiştik işte zirve yarışı yapan takımlar zar zor kazanıyor diye. Galatasaray'da düşüş devam ediyor. Fenerbahçe tabii rakibe göre de değişiyor. Bunlar onlar da söylemekte yarar var. Galatasaray istenilen seviyede değil. Zaten kupadan elenmesi işte aynı zamanda Avrupa Kupası'ndan elenmesiyle beraber Karagümrük'e yenildi o da. Çok ilginç şeyler oluyor. Yani aynı zamanda şampiyonluk yarışı yapan Fenerbahçe'de Ankaragücü'ne elendi. Bakalım ne yapacak Avrupa'da, o da belli değil. Ama Hatayspor karşısında eski futbola özenecek kadar kalitede de futbol oynadı ama zaman zaman da düşüşler gösterdi. Tabii gene işte tabii şöyle söyleyeyim, futbol takım oyunudur. Takımdaki herkesin iyi olması lazım ki başarılı olasınız. Yoksa bir kişinin üzerine sürekli yüklenirseniz o bir kişi de bir gün bir yerde patlar kalır. Onu da söyleyelim yani. Beşiktaş'ı tebrik ederiz oyunundan dolayı. Galatasaray'da kazandığı üç puandan tek golle de olsa üç puanı kazandığı için tebrik ediyoruz ama hakemleri ne yazık ki tebrik edemiyoruz. Orada da yani şöyle söyleyeyim, bir maçta bakıyorsunuz işte kırmızı kart verebiliyor, bir maçta veremiyor. Penaltıyı veriyor, veremiyor. İşte bu ne yazık ki hakemlerin e, bitmeyen senfonisi. Bu da ülkemizde, de, gerçi dünyanın her tarafında aynı sorunlar yaşanıyor. Belki bunların tabi iddia iddia gibi yani işin içine bahis girdiği zaman her şey değişebiliyor. Çünkü herkes belki onların üzerinde etkili olan kişiler de vardır. Onu da düşünmek lazım. Onun içinde her şeyi değiştirebilirler diye düşünüyoruz. Ama daha düzgünce işler yapılsa sonuçta Avrupa'dan erken dönüş olmaz diye her zaman tekrarlıyoruz. Bunu bir, bir kez daha tekrarlıyorum. Burada birbirimize es geçerek ya verdiğimiz ya da kazandığımız maçlarla Avrupa'da başarılı olamıyoruz. Onun için başarılı olabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Kıran kırana maçların geçmesi lazım. Ligin son yedi maçında nasıl hiç kimse kimseyi affetmiyorsa, bütün maçlarda aynı standart gelirse bence Avrupa'da da başarılı gel-, başarı gelir. Çünkü seviyemiz orada ortaya çıkar diye düşünüyorum. Evet, e, şimdi <clears throat> derbiyi değerlendirdik. Haftanın açılış maçında Gol yoktu, futbol vardı. Kasımpaşa iyi oynadı. Sivas da son dakikalarda gol atabilirdi. İlk maçı zaten Kasımpaşa kazanmıştı. Kasımpaşa da şu anda Sivas'ta yükselişte olan takımlar. İyi durumdalar yani ama şimdi deplasmanda alınan bir puan bir puandır. Sivasspor ona sevinir ama Kasımpaşa iyi futbol oynuyor. Dikkat etmek gerekiyor. Zaten Kasımpaşa ne yapacağı belli olmuyor. Sivasspor da bu formatlara benzer bir görüntü sergiliyor ama ne yazık ki sonuçta gol ve goller olmayınca da istediğiniz kadar iyi oynayın. İşte sonuçta baş başladığı gibi sıfır sıfır berabere bitiyor. Evet, başkent temsilcisi Ankaragücü kendi sahasında on kişi kaldı. Ertaç'ın otuz sekiz mi kırk sekizinci dakikada kırmızı kart vermesiyle Ertaç'ın, yani Ertaç'ın gitmesi bence çok büyük handikap. Üstelik gelecek hafta içinde sorun. İstanbulspor bir sıfır öne geçti. Ankaragücü beraberliği sağladı. Aslında on kişi olmasına rağmen iyi de oynadı. Hani Fenerbahçe kupada da iyi oynadı. Yani Fenerbahçe karşısında Fenerbahçe'nin yani işin dalgasına girmesiyle kupada da üç sıfır kazandı. Yoluna devam etti. Ama ligde de ne yazık ki o tedbiri yeterince almadığı için sahasında da puan kaybetti diye düşünüyorum. Çünkü en ufak bir havaya girmek hangi takım için olursa olsun başına bela oluyor, onu söylüyoruz. İstanbulspor'da ne yapacağı belli olmaz. Hani sonuçta mücadele ediyor. Kalır mı kalmaz mı bilmiyoruz. on üç puanı var şu anda. En üstteki yani Pendik'le arasında on üç puan fark var. Ama alınacak otuz puan var. Ama şu anda başla, başlarsa bütün maçları kazansa belki ligde kalabilir. Ama şu an, an itibariyle durum kötü görünüyor. Onu da söyleyelim. Evet, Çaykur Rizespor kendisi aslında Kayserispor'la karşılaştı. Kayserispor ilk maçı üç bir kazanmıştı. Rövanşı da e, Rizespor üç sıfırla aldı. Gerçekten Shelby'nin muhteşem golü, diğer gollere de baktığınızda Gökhan Akkan muhteşem kurtarışları, futbol olarak iyi fakat golü atan Rizespor'du. Kayserispor'un da e, kalecisinin Bilal'in kurtardığı muhteşem kurtarışların yanı sıra üç tane de gol yedi. Yani onu da söylemek lazım. Yalnız saha zemini gerçekten berbat. Yani yetmiş dörtlü yıllara döndü diye düşünüyorum. Niye oraya bir bakım yapılmıyor? Orada yağmur çok yağıyor. Ona göre bir sistem yapılması gerekmiyor mu? İşte Karadeniz'deki statların özelliğini, özel yani diğer statlarda da pek iç açıcı bir durum yok. Bakım onarım işlerini yapacak kişiler herhalde bu işlerde meşgul olmuyorlar mı nedir bilmiyorum ama Fenerbahçe maçında çamur deryasındaydı. Şimdi de kurumuş toprak haline dönüşmüş. Yine kalenin orada özellikle de zaten top sekiyor. Sektiği zaman da gol yeme olasılığı da çoğalıyor. Bence her takımın kaderini değiştirebilir yani. Onu da söyleyeyim. Mesela Rize Fenerbahçe maçında çamura saplan top kaldı. Mesela Rize gol atabilirdi orada.
Yani bak orada o şimdi yağmur ve çamur orayı etkiledi. Şimdi de kurudu, toprak haline dönüştü. Çim özelliği kalmadı yani oralara bir bakım nasıl yapılır? Mesela şimdi haftaya deplasmana gideceğine göre Rizespor on beş gün var. Burada değerlendirme yapılabilir aslında. Bir düzenleme yapılır en azından diye düşünüyorum ama ne yazık ki kimsenin de herhalde bu işe el attığı yok. Ligler bitmesini bekliyorlar. Onu da ayrıca düşünmek lazım diye düşünüyorum. Evet, e, Rizespor'u tebrik ediyoruz. İyi futbol, Kayserispor da iyi oynuyor tabii. Ama sonuçta kazanan Rizespor, tebrik ederiz. Hatayspor kendi sahasında Fenerbahçe ile karşılaştı. Yani kendi sahasında dediğimiz Mersin'de oynanıyor maç. Fenerbahçe Mersin maçlarını genelde kazanıyor. Zaten ilk maçı dört iki kazanmıştı ama burada da ilk e, geçti, hani ligin ilk başında yani son beş haftaya kadar oynadığı futbol kadar olmasa da önde baskıyı oluşturduğu zaman, yani önde de çoğaldığı zaman gerçekten başarılı oluyor Fenerbahçe. Ama bunu yapamadığı zaman da maçlarda da goller, kalesine goller yiyor. Onun için orta sahayı ve <clears throat> ileri ucu sağlam tutarsanız kalenize o kadar az top gelir. Onunla da başarılı olursunuz. <clears throat> Hatayspor'da pozisyonlar yakaladı ama değerlendiremedi. Hatta yani Livakovic kale, yani Fenerbahçe kalecisi kurtarış yaptı. Erce de çok güzel kurtarışlar yaptı. Fenerbahçe'nin belki de farka gitmesini önledi. Onu da söylemekte yarar var. Bakalım yarış devam ediyor. Sonunda kim gelecek hep beraber göreceğiz. Evet, Rams Başakşehir kendi sahasında Yılport Samsunspor'la karşılaştı. Orada da Osman'a kırmızı kart vermesi gerekiyordu. Hakem vermedi mesela Samsunsporlu. Daha sonradan Maci'ye verdi. Verdi. Maci'ye verdiği karta bakıyorsunuz, ona bakıyorsunuz. Alakası yok. Başakşehir kazandı. Hatta bir golünde offside mi? Sonra verdiler tekrar. Yani ilginçti. Ama Samsunspor iyi. Başakşehir de zaten düzelme yolunda. Her geçen gün yükseliyor. Maçı da kazanarak daha da yükselmeye başladı. Zirveyi zorluyor artık. Eski günlerine geri döndü. Samsunspor uzun aradan sonra da kaybetti. Evet, Başakşehir'i tebrik ediyoruz. <clears throat> Pendik Spor kendi sahasında Konyaspor'la karşılaştı. İyi mücadele vardı ama Konyaspor'un ilk penaltıyı kazanması, ilk maçı da zaten iki bir kazanmıştı, onu da söyleyelim. E, ikinci maçı da iki sıfır kazanmayı başardı ama Konyaspor, yani şöyle söyleyeyim, Pendik Spor fena değil futbol olarak ama yani şöyle gol yollarında etkisiz kaldığınız zaman ne kadar hani, ama Konyaspor etkili oldu gollerde. Daha önceden iyi oynuyordu. Gol atamıyordu. Şimdi golle atmayı başardı ve deplasmanda üç puan kazandı. Bakalım oradan kurtulabilir mi? Evet, on dördüncü sıraya kadar da yükselmeyi başardı. Bakalım neler olacak. Pendikspor'un durumu da yirmi altı. Orada zaten çok karışık. iki üç, iki üç maç kazandığınız zaman otomatikmen yeriniz değişiyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Bakalım İstanbulspor kurtarır mı kurtarmaz ama şimdi Pendikspor'un kurtarma ihtimali var mı? Var görünüyor ama şu anda onun da en az kırk elli puana ulaşması lazım. Yani kırk, yani daha otuz puan olduğuna göre çok büyük bir handikap da var. Değiştirebilir mi durum? Değiştirebilirdi ama değiştiremeyebilirdi ama Tam mücadele ediyorlar. Sürekli hoca değişiklikleri işte. <clears throat> Bunlar da etkili oluyor. Mesela tam iş kıvamına giriyor. Sürekli hoca değiştiriyorlar. Şimdi İbrahim Üzülmez'i getirmişler. Bakalım neler olacak. Ya bir maç kazanıyorlar. Ondan sonra zaten bir daha maç kazanamıyor. Sonra hocayı gönderiyorlar. Tekrar teknik direktör değişikliği oluyor. O zaman da bir sistem gelmez. Gelmeyince de ne yazık ki kötü son görünür böyle olursa diye düşünüyoruz. Konyaspor da aynı şekilde sürekli teknik direktör değişiklikleri, İlhan Palut'u gönderdi. Ondan sonra hiçbir düzen tutmadı. En sonunda Farid Ömeroviç mi ona getirdiler. Nihayet bir şey var. Bakalım neler olacak. Onun da durumu pek iyi değil. Şu anda iyi ama evet, Beşiktaş Galatasaray maçına zaten değinmiştik. Muhteşem diye, diyebileceğimiz seyir zaten yüksek oluyor o derbilerde. Beşiktaş'ın iyi oynadı. Galatasaray'ın kazandığı bir maç oldu. İlk maçı da zaten Galatasaray kazanmıştı. Hakem unsurlar ön planda oldu mu? Oldu ama yani şöyle söyleyeyim, biraz da akıllı oynasa tabii kaleci farkını da unutmamak lazım. Muslera bu konularda gerçekten iyi. Muslera'nın oynadığı maçlarda da Galatasaray kolay kolay kaybetmiyor. Onu da düşünmekte yarar var. Evet, Yukatel ile Adana Demirspor kendi sahasında Fatih Karagümrük'ü e, yenmeyi başardı. İlk maçı da Fatih Karagümrük deplasman, yani kendi sahasında kazanmıştı. Bu maçı da Adana Demirspor kazandı ama zar zor oldu. Penaltı mı? Evet, o golün dışında da gol yoktu zaten. Gol yollarında etkiliydi iki takım da. Zaten Fatih Karagümrük de Galatasaray'ı eledi yani. Onu da söyleyeyim. Ama Adana Demirspor'un eski havası pek yok. Yani tamam, birazcık canlanma var ama henüz eski havasını yakalayamadı. Biraz daha etkili yani ilk devrede oynanan işte Kayseri ile Adana Demirspor ligin flash takımlarıydı ama şimdi onu tekrar arıyor herkes. Yani yetersiz diye düşünüyorum. Fatih Karagümrük de yani tamam yenilecek bir futbol oynamadı ama sonuçta golü yediğiniz zaman yeniliyorsunuz. Onu da söylemekte yarar var. Evet, Antalyaspor Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Evet, ilk maçı gaziantep kazanmıştı. İkinci maçı da Antalyaspor kazanmayı başardı. Aslında Gaziantep'in etkili olan atakları vardı ama Antalyaspor farka da gidebilirdi. Yani gol yollarında daha etkili olması lazım ama bir türlü bunu başaramıyor ya da pozisyon alamıyorlar mı? Ona göre bir yani iyi futbol var fakat sonuç yani tamam sonuçta kazandı. Tebrik edelim diyelim, fazla eleştiriye gerek yok diye düşünüyoruz. Evet, Alanyaspor haftanın bence en önemli maçlarından birisi. En dikkate dikkat çeken maçlardan birisi Trabzonspor'u üç bir yenmeyi başardı. İlk maç Trabzonspor kazanmış ama işte Alanyaspor yani ne yapacağı belli olmayan bir de hızlı futbol oynuyor. O da göze hoş geliyor. Hani mesela <clears throat> berabere kalıyor veya yeniliyor. Ama sonuçta futbol oynuyor. Hani bu teknik direktörün Fatih Tekke olmaz veya fark etmiyor yani. Antalyaspor yani kim gelirse gelsin lige çıktığından beri gerçekten güzel futbol oynuyor. Onu da takdir etmek lazım. Bir ara çok bocaladı bir iki geçen sezonda ama sonuçta ligde kalmayı da başarıyor. Tebrik etmek gerekiyor ve Trabzon gibi bir takımı da üç bir yenmek de kolay değil. Tabii orada da şahsi hataları da unutmamak lazım. Hani dikkat etmediğiniz zaman gol ve goller de yiyorsunuz. Ona dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, e, T F F Birinci Lig'de Eyüpspor altmış bir puanla iş herhalde garantiye yakın gidiyor. E, T F F ikinci Lig'de de pardon Trendyol orası. T F F ikinci Lig'de de beyaz grupta Esenler Erokspor, kırmızı grupta Ahmet Spor liderliğe yükseldi. Ahmet'in elli altı, Erok'un da altmış puanı var. T F F üçüncü Lig'de Kepez Belediyesi kırk dokuz puanla birinci grupta lider, ikinci grupta Batman, üçüncü grupta da Kara Batman'da kırk beş puanla Karaköprü, Urfa'nın Karaköprü ilçesi kırk sekiz puanla liderliğini sürdürüyor. Dördüncü grupta da Adana bin dokuz yüz elli dört liderliklerini sürdürüyor. Sanıyorum bunlar da bir üst lige çıkacaklar diye düşünüyoruz. Kadınlar Süper Lig'de de <clears throat> Galatasaray liderliğini sürdürürken Fenerbahçe takibini sürdürüyor. Zaten ikisinin arasında geçecek gibi görünüyor. Ama şimdi Fenerbahçe de avantajını kaybetti. Gene bu hafta kazanamadı. Kazanamadığı için de liderliği yakalayacakken yakalayamadı. Galatasaray liderliğini sürdürdü. Yalnız e, Ankara Ahmet e, Ankara Büyükşehir Belediyesi gerçekten bu hafta on sıfır galip geldi. Gerçekten muhteşem bir olay. Geçen senenin şampiyonu, onu da söylemekte yarar var. Gol kraliçeliğinde evet e, Yağmur Uraz on dokuz golle Fenerbahçe'den Fenerbahçe Petrol Ofisi'nde liderliğini sürdürürken erkeklerde de Edin Dzeko on sekiz golle gol krallığını sürdürüyor. <clears throat> Tabi bu arada Kayseri ve İstanbul üçer ceza puanı var. Onları da söyleyelim. Tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Evet, yirmi dokuzuncu haftaya geldik. Yani otuz puanın ilk üçü mü ya da kaç puan alınacaksa işte burada da yirmi dokuzuncu hafta açılış Galatasaray Çaykur Rizespor maçıyla olacak. İlk maçı Galatasaray kazanmıştı. Galatasaray bu aralar iyi değil. Çaykur Rizespor sürpriz yapabilir mi? Hiç belli olmaz. Sahasında hiç yenilmedi. Kim yenecek? Herkes de onu zaten merak ediyor. Onu da söyleyelim. Yani e, zaten kim yaparsa devrimi de o yapmış olur diye düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor e, yapabilirdi, yapa, yapamadı. İşte penaltı penaltı ama Çaykur Rizespor iyi futbol oynuyor. İlhan Palut'a da dikkat etmek lazım. Kıran kırana geçecek bir maç diye düşünüyorum. Evet, Sivasspor kendi sahasında Alanyaspor'la karşılayacak. Alanyaspor dolu dizgin gidiyor. Sivasspor da kolay kolay maç kaybetmiyor. İyi bir maç olur. Gene beraberlik çıkar diye düşünüyorum. İlk maçı Alanyaspor kazanmıştı. Konyaspor Adana Demirspor'la karşılayacak. Adana Demirspor ilk maç üç sıfır kazanmıştı. Konyaspor da şu anda istim üzerinde. Belki maçı kazanabilir diye düşünüyorum kendi sahasına. Trabzonspor Fatih Karagümrük'le karşılayacak. İlk maç sıfır sıfırda yine beraberlikle bitebilir. Şota'yla Abdullah'ın karşılaşması olacak. Başakşehir kendi sahasında Antalyaspor'la karşılayacak. Antalyaspor ilk maç bir sıfır kazanmıştı ama Başakşehir şu anda iyi oynuyor. Antalyaspor da iyi oynuyor. İyi gollü bir beraberlik olabilir diye düşünüyorum. Çünkü her iki takımın da etkili silahları var. Kayserispor kendi sahasında Hatay'la karşılayacak. İlk maçı deplasmanda kazanmıştı. Hatayspor'un da puana ihtiyacı var. Kazanabilir. Berabere de kalabilir diye düşünüyorum ama Kayseri hızlı oynuyor. Antalya, Hatayspor'un da o eski havasını yakalaması lazım.
İstanbulspor kendi sahasında kasımpaşa ile karşılaşacak. İlk maçı kasımpaşa üç bir kazanmıştı. Yine favori kasımpaşa görünüyor ama İstanbulspor'un da ne yapacağı da belli, belli olmuyor yani. Tamam, ligden düşme olayı var ama belli de olmaz. Yani her an her şeyi olay yapabilirler yani. Çünkü işin ucunda sonuçta para var yani. Onu da söyleyelim. Samsunspor galibiyet demek, her galibiyet para. Evet, Samsunspor Ankaragücü ile karşılaşacak. Ankaragücü ilk maçı kazanmıştı. Samsunspor şu anda iyi durumda. <clears throat> Mudil Maci de kırmızı kart yedi. Bakalım Ankaragücü de kalecisi kırmızı kart yedi. Bakalım iki yaralı takımın karşılaşması nasıl olacak? Samsunspor favori görünüyor ama Ankaragücü'nün de deplasmanda iyi oynadığını unutmamak lazım. Evet, Fenerbahçe Pendik'te karşılaşacak. Fenerbahçe Pendikspor ilk maçta beş sıfır yenmişti deplasmanda. Bakalım burada evinde nasıl bir tarife uygulayacak. İyi oynarsa gene farklı kazanabilir ki hatay maçında, ama o da şimdi Avrupa'dan yorgun gelecek. E, tabii belli olmaz ama şimdi şöyle diyeyim, yani eğer bu futbolunu oynamaya devam ederse kazanır ama Pendikspor'da zorlar. Belli de olmaz ama Fenerbahçe'nin büyük bir olasılıkla kazanma ihtimali var diye düşünüyoruz. Tabii böyle hiçbir maç oynamadan kazanmaz. Öyle de diyelim de yani iyi oynayan kazanacak. İyi oynarsa farka da gidebilir. Yine aynı şekilde kendi saha ve seyircisinin avantajı da var. Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında Beşiktaş'ta karşılaşacak. Beşiktaş iyi futbol oynuyor ama gaziantep Beşiktaş, gerçi gaziantep sahasında deplasmanda Beşiktaş hep yeniyor. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak hep beraber göreceğiz. Büyük bir olasılıkla Beşiktaş favori gibi görünüyor ama Gaziantep'te ne yapacağı belli olmaz. Tabii bu sonuçta doksan dakika içinde yapılacak performansa bağlı bir şey. Tabii gol yollarında etkili olan kalecilerin kurtarışları her şeyi değiştiriyor. Hakemlerin verdiği kararlar tabii futbolun üzerinde en etkili olan konulardan biri diye düşünüyoruz. Evet, herkese iyi seyirler diliyoruz. <clears throat> Tüm takımlara da başarılar diyoruz. Sağlıklı ve başarılar diliyorum. Tüm sakatlığın olmadığı diye düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe'de Avrupa Kupası'na başarılar diyoruz. Hoşça kalın.